Esselamu Aleyküm. Bursa Tophane'ye gelirseniz burada çok enteresan bir saatle karşılaşacaksınız. 2. Abdülhamit dünyanın her yerine saatler yaptırdığı gibi buralara da saatler yaptırmıştır.
Muhammed gel bak. Şura gel böyle.
Bu güzel saat şu anda hala aktif haldedir. 2022 yılında restore edilmiştir. Sağdan soldan akrebinin ve yelkovanının kurmaları vardır. Şu anda hala işliyor. Çıtır çıtır çalışıyor arkadaşlar. Düşünün, bu kadar büyük bir saati kol saati olarak kolumuza takıyoruz. İşte eskiden Osmanlı zamanında bu kadar teknolojik şeyler vardı. Bunların hepsi şimdi 1 milim, dünyanın en incesi. Aha bak gene attı. Çıtır çıtır atıyor tek tek. Ve çalışıyor şu anda bu yani. Görevlisi var. Bakın attı. Evet, saniyesi de var. Şurada saniyesini görürsünüz bak. Bakın saniyesi çalışıyor. Bu taraftan da atıyor. Çok harika. Saatlere çok ilgim var. Bu da benim gerçekten çok dikkatimi çekti. Allah'ım zamanımızı güzel değerlendirmeyi nasip eylesin. Akıp gidiyor arkadaşlar işte. Bir bakmışsın 1 dakika, bir bakmışsın 50 dakika, bir bakmışsın 10 dakika. Vakitler açmış gitmiş. Allah'ım ömrümüzü hayırla bereketle sonlandırsın. Oo, çok değişik. Çalışıyor hala.